Demokratik Birlik Partisi Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Gülten Kışanak'ı tehdit eden ve 5-6 saat bodrum katında tutan PKK'nın Demokratik Toplum Partisi eş başkanı Hatip Dicle'yi de tehdit ettiği ortaya çıktı. PKK'nın tehdidi sonrasında göz önünde bulunmamaya çalışan Dicle'nin evden çıkmadığı belirtildi.
Ya kardeşim dedim bak devlet bu insanı iyi korusun, buna çok zor durumlar dedim. HDP'lileri, yöneticilerini polis, devlet çok esaslı şekilde koruması lazım. Yani çok rahat meydan okuyabilirler. PKK'ya pislik olduğunu onlar da biliyor PKK'nın. Söylüyor, gücümüz yetmiyor diyor. Evet gücümüz yetmiyor diyor. Adam ne istesin ya? Ahlaksız pislik olduklarını onlar da biliyorlar. Bir bela. Yoksa HDP kendi başına olsa halk sever HDP'yi. HDP'nin bir alıp veremediğimiz yok. Bölünmeye de tavır alır onlar. Demokratik yönlerde gayet güzel. Yani kadınlara değer veriyorlar. Efendim, özgürlükten yanalar. Her yönleri iyi. Bölünmeye net tavır almaları için PKK ile hesaplaşmaları gerekiyor. Onun için de devletin onlara yardım etmesi gerekir. Desteklemesi gerekir. Tek başına nasıl mücadele etsin onlar onu? Yani esaslı, kararlı bir tavır alınması gerekiyor.